Sevgili dostlar merhaba. Şu anda Akbelen'deyiz. İkizköy Akbelen'de ve sevgili Necla ile birlikteyiz. Zeytinlikler için bir etkinlik yapacağız biliyorsunuz. Daha önce yaptığımız gibi. Ve e, şimdi gideceğimiz adres durak Mudanya olacak. Mudanya'da Necla'nın bize küçük bir sürprizi olacak. O konuda kendisinden bilgi alalım istedik.
Evet, zeytinlerle ilgili e, küçük bir türkümüzü değişiklik yaptık. E, sevgili Göksen orada seslendirecek onu. Ben de diyorum ki İkizköy Akbelen'den Mudanya'ya sevgi selam olsun. Mudanya'daki zeytinler de bizim. Akbelen'de de kırk bin zeytin ağacımız var. Ve bu e, maden yönetmeliğindeki değişiklik buradaki zeytinleri aşmak için yapıldı. Buradaki zeytinler aşılırsa Türkiye'nin her yerindeki zeytinler kaybetmiş olacak. E, zeytinler bizim hem geçim kaynağımız, hem e, ata mirasımız, hem de geleceğimiz.
Geleceğimiz.
E, asla e, kömüre vermiyoruz, terk etmiyoruz onları yani.
Ve biz de Doğa İçin Sanat Derneği olarak diyoruz ki sevgili Necla, bir sonraki durağımız Akbelen olacak.
Kesin bekliyoruz.
Evet, ondan sonraki zeytin etkinliğimizi sizinle birlikte Akbelen'de yapacağız.
Tamam, çok mutlu oluruz. Bekliyoruz.
Sevgiler.
Sabırsızlıkla.
Bu nedir?
Ben bugün çocukları görünce çocuk olasım geldi.
Senin resminizi niye altında Gökçe?
Zaten çocuk ruhluyum.
Senin resminizi niye altında Gökçe'nin imzası var?
Abi Göksen'le birlikte yaptık, yardım aldım. Hepsi benim değil yani, şimdi itiraf edeyim. <laughs> Ee, bu da benim resmim.
Ha, çok güzel.
Akbelen Ormanı'nı vermeyeceğiz.
Bu evet, bu Akbelen Ormanı'nın e, a- şey e, hayalindeki halimi e, real halimi şimdiki.
Akbelen yuvamız. Yani kağıda bu kadarını sığıştırabildim. Hayalimdeki hali tabii ki çok.
Bu kadar. <laughs>
<laughs> Yani kağıt yetmez yoksa hepsini çizmeye kalkarsak.
Çok güzel olmuş, eline sağlık.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Buradan sesleniyoruz. Ormanların ve doğal yaşam alanlarının korunması artık vazgeçilmez bir zorunluluktur. Taş alarak doğaya ve yaşam alanlarına verdiğiniz zararların vebalinden kaçamayacaksınız. İkizdere Çevre Derneği.
Rica ederim, ben iyisini Şey yapsın çünkü yapalım dedik. Bizi temsil etsin dedik.